Merhaba sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün zihinden toplama işlemini sizlere anlatacağım. Fakat bu konuya geçmeden önce şunu belirteyim. Bu konuyu iyi anlayabilmeniz için toplamı 10 olan sayıları çok iyi bir şekilde bilmeniz lazım. Daha önce bahsetmiştim bu sayıları ezberleyin diye. Eğer o konuda eksiğiniz varsa lütfen bu konuya başlamadan önce dönüp tekrar toplamı 10 olan sayıları iyice biliyor musunuz? Pratik bir şekilde toplayabiliyor musunuz toplamı 10 olan sayıları? Buna bakın. Ondan sonra bu konuya geçin derim sizlere. Şimdi konumuza geçelim. Zihinden toplama iki çeşitli öğreteceğim sizlere çocuklar. İki sayı da 10'dan küçükse, eğer topladığımız sayılar toplananların ikisi de 10'dan küçükse bunun için farklı bir yöntem uygulayacağız. Şimdi bir örnek üzerinden daha iyi anlayacaksınız. 8 artı 5, yani 8 ile 5'i toplamamı istiyorsa. Çocuklar 8 ile neyi toplarsam, 8 ile kaçı toplarsam 10 eder. Bunu bilmemiz gerektiğini söylemiştim. 8 artı 2 10 eder. O yüzden 5 sayısını 2 artı 3 diye parçalıyorum. Yani 8 ile kaçı toplarsam 10 ederdi? 2. O yüzden buradan 2'yi alacağım. 2 ile de 3'ü toplarsam 5 yapar. Yani 2'yi burada görünecek şekilde ayırıyorum. 8'i 10'a tamamlamak için 5'ten 2'yi alırım. Evet, burada 8 sayısını 10'a tamamlamak için bu 5'in 2'sini aldım. 8 artı 2 10 oldu. 5'in ikisini 8 ile topladığım zaman 5'ten geriye 3 kalır. Sonra 10 olduktan sonra 10 ile 3'ü hızlı bir şekilde toplarım. 10 artı 3 13 yapar. Tabi siz bunu aklınızdan pratik yapacaksınız. Baktığınız 8 artı 5, 8'de 2'yi toplarsam 10 yapar. 2'yi aldığım zaman 5'ten 3 kalır. 10 ile de 3'ü toplarsam 13 olur şeklinde pratikçe düşüneceksiniz çocuklar. Birkaç örnek daha yapalım. Daha iyi anlayacaksınız. 9 artı 4. 9 artı 4 13 yapar çocuklar. Yani 9 ile 4'ü toplarsam 13 yapar. Ben bunu nasıl hızlı bir şekilde biliyorum? Şimdi bunu size göstereceğim. Ne yapıyorduk? 9'da 10'dan küçük, 4 sayısı da 10 sayısından küçük. O zaman çocuklar büyük sayıyı 10'a tamamlayacaktım. Yani 9'u 10 olması için kaçla toplamam gerekir? 1 ile toplamam gerekir. 1 ile o zaman 1 artı 3 eşittir 4 yapar. Yani 4'ü 1 artı 3 diye ayırıyorum. Çünkü bana 1 lazım. Şimdi ne yapıyorum çocuklar? 9'u 10'a tamamlamak için 9 artı 1 eşittir 10 dedim. 1'i aldığım zaman 9 ile toplayıp 4'ten geriye 3 kalır. 10 ile da 3 kalmış diye geriye. 10'u toplarsam 10 artı 3 eşittir 13 yapar çocuklar.
8 artı 6 eşittir 14. Şimdi direkt artık öğrendik. İki sayı da 10'dan küçük. O zaman büyük olan sayı 8. 8'i 10'a tamamlamak için kaç gerekir? 2 gerekir çocuklar. 8 artı 2 eşittir 10'dur. O zaman 6'yı bir toplananı 2 olacak şekilde ayırıyorum. 2 ile kaçı toplarsam 6 yapar? 4. 6'yı 2 artı 4 şeklinde yazdım. Şimdi bu 2 ile 8'i toplayacağım bildiğiniz gibi. Çünkü 8'i 10'a tamamlayacaktım. 8 artı 2 eşittir 10 eder. 8 ile 2'yi topladım. 6'dan geriye 4 kaldı çocuklar. Bakın bu 6 ile işim bitti artık. Çünkü 6'yı 2 artı 4 diye ayırdım. İkisini 8 ile topladım. 10 yaptım. Geriye 4 kaldı bir tek. Sonra 10 ile da geriye kalan 4'ü toplarsam 14 yapar. Bu da cevap çocuklar. Tabi söylediğim gibi siz bunları bu şekilde yazmayacaksınız. Pratik olarak aklınızdan yapacaksınız. Ben size aklınızdan nasıl pratik düşünmeniz gerektiğini yazarak gösteriyorum çocuklar. Evet çocuklar, şimdi devam ediyoruz. İkinci yöntem, sayılardan biri 10'dan büyükse, yani topladığım iki sayıdan toplananlarından birisi 10 sayısından büyükse bu sefer farklı bir yöntem uygulayacağız. Bakacağım çocuklar. Sayılardan biri 12. Diğeri 3. 12 artı 3, yani 12 ile 3'ü toplamamı istiyor benden. O halde ne yapacağım? Sayılardan biri 10'dan büyükse bu yöntemi uygulayacağım. Yöntemimiz nedir? Sayılardan birisi 10'dan büyükse, 10'dan büyük olan sayının birler basamağını, yani birlikleri. 12 sayısının birliği kaç? Bu konuyu öğrenmiştik onluklar birliklerde. 12 sayısının birlik kısmı 2'dir. Birler basamağı 2'dir. Yani 12 sayısında 2 tane birlik vardır çocuklar. 2 tane birlik var. Evet, 3 sayısı zaten birliklerden oluşuyor. 3 demek 3 tane birlik demektir. O yüzden önce birlikleri topluyoruz. 12 sayısının birliği 2. Diğer sayı zaten 3 birlik. 2 ile 3 toplarsam 5 yapar çocuklar. Evet, birlikleri topladım. Geriye de 10 kaldı. Çocuklar, kuralı şu şekilde özetliyorum. Sayılardan biri 10'dan büyükse 10'dan büyük olan sayının birliği ile diğer sayıyı toplarım. 2 ile 3'ü topladım. Sonra da çıkan sonucu 10 ile toplarım. 10 artı 5 15 şeklinde. Şimdi örneklerle bunu da daha güzel anlayacaksınız. 16 artı 2. Hemen ne yapıyorum çocuklar? Sayılardan birisi 10'dan büyük. Yani 16. Diğeri 10'dan küçük. O zaman 16'nın birler basamağını alıyorum hemen. 16 sayısının birler basamağı yani birlikleri 6'dır. 6 ile 2'yi topluyorum.
8. Çıkan sonuçta da 10'u topluyorum. 10 artı 8 eşittir 18. Bunu hemen pratik olarak zihnimden düşüneceğim. 16, 6 ile 2'yi topladım 8. 8 ile de 10'u topladım 18. 11 artı 5 10'dan büyük, 10'dan küçük. O zaman ne yapıyorum? 10'dan büyük olan sayının birliklerini alıyorum. 1 birlik yani 1 artı 5 eşittir 6. 10 ile da çıkan sonucu topluyorum. 10 artı 6 eşittir 16. Evet çocuklar, bu iki yöntemi birazdan sizlere bunların örneklerinin daha geniş bir şekilde olduğu bir test videosu çekeceğim. Orada daha iyi anlayacaksınız. Bunu dinledikten sonra mutlaka o videoyu da dinlemeyi unutmayın. Konunun ondan sonra pekişeceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum çocuklar. İyi günler.